Kıymetli dostlarım, toksinlerden arınmak, stresinizi azaltmak, vücudunuzu yenilemek ister misiniz? Bugün sizlere Epsom tuzuyla yapılan detoks banyosunun sırlarını anlatacağım. Hem bedeninizi hem ruhunuzu dinlendirecek bu mucizevi yöntemi mutlaka denemelisiniz. Güzel haber şu ki bu yöntem hem çok ucuz hem çok basit ve keyif verici mükemmel bir detoks yöntemi. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak İngiltere'nin Epsom eyaletinde keşfedilen bu tuza Epsom tuzu ve İngiliz tuzu ismi verilmiştir. Magnezyum sülfat ismini de formülünden almıştır. Magnezyum ve sülfatlar, oksijenler olan bir tuz bu. Doğal bir mineral olan magnezyum sülfat kaslarınızı gevşeltir, vücudunuzu temizler ve toksinlerden arındırır. Detoks banyosu vücuttaki zararlı maddeleri atmanın, stresten uzaklaşmanın en basit yöntemlerindendir. Peki bu banyo nasıl yapılır? Gerekli malzemeler: bir iki su bardağı Epsom tuzu, sıcak suyla dolu bir küvet, dilerseniz lavanta yağı gibi aromaterapik bir yağ. Küvetinizi sıcak suyla doldurun. Su dayanabileceğiniz kadar sıcak olmalı. Bir bardağın içerisinde magnezyum sülfatı e, çözdürün ve küvete ekleyin. Dilerseniz okaliptüs, lavanta gibi aromatik bir yağ da ekleyebilirsiniz. Sonra küvete girin. yirmi otuz dakika boyunca keyfini çıkarın. Bu sürede vücudunuz toksinleri atacak, kaslarınız gevşeyecek, kuş gibi olacaksınız. Ekstra ipucu, banyodan sonra bol su içmeyi unutmayın. Bu toksinlerin daha hızlı atılmasını sağlayacaktır, daha iyi atılmasını sağlayacaktır. Ama banyo suyunu içmeyin, ishal olursunuz. Doz ayarlaması: başlangıçta yarım çay bardağı Epsom tuzu kullanın. Daha sonra vücudunuz bunu tolere ettikçe vücudunuza göre bir iki çay bardağına kadar çıkarabilirsiniz. altı yaşının altında olanlar bir bardak, altı yaşının üstünde olanlar iki bardağa kadar dozu yükseltebilir. Ama bunu kademe kademe test ederek yapmalısınız. Banyoda nelere dikkat etmelisiniz? Su cildinizi yakmayacak, en yüksek sıcaklıkta olmalıdır. Haftada bir iki kez kullanarak faydalarını düzenli olarak gözlemleyebilirsiniz. Hamileyseniz, herhangi bir sağlık sorununuz varsa, açık bir yaranız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Videomuz bilgi amaçlıdır. Tüm sorumluluk size aittir. on yıldır kullanıyorum ve doğru kullanıldığında hiçbir zararına rastlamadım. Gelelim Epsom tuzu banyosunun faydalarına. Özellikle yoğun bir spor sonrası kas ağrılarınız varsa birebir. Magnezyum sinir sisteminizi rahatlatır ve uyku kalitenizi artırır. Cildinizi temizler, ölü hücrelerden arındırır ve doğal bir parlaklık kazandırır. Vücuttaki zararlı maddeleri, toksinleri, ağır metalleri vücuttan uzaklaştırır ve banyodan sonra kendinizi daha enerjik ve yenilenmiş hissedersiniz. Magnezyum sülfatın diğer faydalarını ve kullanım şekillerini merak ediyorsanız kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenin. Daha fazla detoks videosu üretebilmemiz için kanalımıza abone olun. Yeşil Şifa'da sağlıklı ve doğal yaşamın kapılarını beraber aralayalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.